The falling leaves drift by my window. The autumn leaves.
Eski sonbaharlar gibi olmaz.
İstanbul, İstanbul.
Eski gibi hiçbir şey olmuyor ki şimdiki sonbaharlarda olsun.
Ya şu an güneşteyim, biraz terledim gibi de. Gölgeye geçeyim de seni öyle arayayım ya. Tamam hadi görüşürüz. Ankara'daki sonbaharın diğer şehirlerden farkı daha opsiyonel olması. Üşüdün mü? Güneşe çıkabilirsin. Terledin mi? Gölgeye geçebilirsin. Mesela ben şu an vücudumu dengeliyorum. Yarım güneşte, yarım gölgede.
I used to hold. Since you went.
Sonbahar geldiği zaman çocukluğuma dönüyorum. Ankara'da sonbaharı bir şiirle anlatmak isterim ama bilmiyorum. Şiir bilmiyorum sonbaharla alakalı. Ama belki ben yazabilirim. Buraya her geldiğimde ilham geliyor bana. Özellikle sonbahardayken. Bugün evde otururken canım sıkıldı. Yüksek ihtimal Merkür Retrosu'ndan dolayı. Hemen kendimi dışarı attım. Ankara'da sonbahar Merkür Retrosu'nu bile yeniyor. Ankara'da her şey güzel gerçi. Sadece sonbahar değil. Kış da güzel olur. Yaz da güzeldi. İlkbaharın da ayrı bir güzelliği var ama sonbahar daha farklı. Üf, çok kararsız kaldım. Yaz mı, sonbahar mı, kış mı? İlkbahar da olabilir ama bence sonbahar. Bir laf vardır, Kasım'da aşk başkadır diye. Gerçi Kasım kış mı oluyordu? Sonbaharda aşk başkadır o zaman.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Zaten sonbahar en güzel havası. Ne güzel esiyor şimdi. Bu havada çalışmak en ideali.
Oh be, sonbahar gelmiş. Kıştan nefret ediyorum, çok üşüyorum. Yazın ise yanıyorum, terliyorum. Sonbahar öyle mi ki?
Sonbahar bir sevgidir.
Ankara'ya sonbahar geldi ve şimdi Kuğulu Park'tayız. Biz de havalar soğuduğu için köpeğimizi dolaştırmaya çıktık. Hazır böyle havalarda soğuyunca biraz yürüyüş yapalım dedik. Dolaşıyoruz işte buralarda. Oğlumuz da yanımızda. Kahvemizi içiyoruz sıcak.
Sonbahar güzel ya. Zaten dört mevsim var. Sonbahar inşallah iyi olacak düşünüyoruz. İyi olmasını düşünüyoruz. Eski sonbaharlar gibi olmaz.
İstanbul,
Eski gibi hiçbir şey olmuyor ki şimdiki sonbaharlarda olsun.
Benim en sevdiğim mevsim sonbahar. Zaten Eylül'ün son gününde olmuşum. Yazın o sıcak, isilik, ter, pislik. Kışın zaten Ankara'da. Sonbaharda gelirim sandalyemi kurarım. Oh, zaten. Güneşe bakmak bile keyifli. Sandalyemi atıp kuruyorum. İnsanlar soruyor. Ne yapıyorsun sürekli sandalyenle oradan oraya, o park senin, bu park benim. Ah, ne yapıyorsun sandalyeye oturup bütün gün? Bir şey yapmana gerek yok. Ankara'da sonbahar her şeyi yapıyor. Bana sadece izlemek kalıyor. Sağdan geçenler, soldan geçenler, köpekler, kediler.
Çok seviyorum sonbaharı. Öyle böyle.
The fallen leaves drift by my window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips, the summer kisses, the sunburned hands I used to hold.
Since you went away.